Yazan Özlen Biçer, seslendiren Ayşen Berzek. Düğümleri çözmek. Sadece bugün değil, kendimi bildim bileli düğümlerimi çözmeye çalışırım. Aile ilişkilerimde, arkadaşlık ilişkilerimde, okul hayatımda, iş hayatımda, toplumsal olaylarda ve genelde birçok insana yansıyan durumlarda. Sürekli tekrar eden korkular, kaçtığımız ebeveynler, saatlerce sohbete daldığımız arkadaşlıklar, üzerimize sinmiş alışkanlıklar, cesaretle yüzleşemediğimiz kırılganlıklar gibi daha birçokları benim düğüm çemberimin içine dahildir. Ben tüm bu düğümleri yazılarıma konu edinirken çoğu zaman düğümler içinde kendimi arar ve bulurum. Bu düğümlerin sayesinde içimdeki ses bana çevremde gelişen olayları açıklar. Gördüğüm fakat anlam veremediğim tepkileri netleştirir, dolambaçlı, çözümsüz sorunları belirginleştirir. Kendime sorduğum sorular öyle çoktur ki her biri içimde başka bir kapıyı aralar. Ben kimim? Kim olmaya çalışıyorum? Neden yazı yazmayı seviyorum? Yazı yazarken neyi arıyorum? Kendimi hangi kalıba sıkıştırıyor, hangi yanımı görmezden geliyorum? İçimdeki hangi ses beni yönlendiriyor, hangisi beni susturuyor? Beni yazı yazarken ne mutlu ediyor? Kime benzemekten korkuyor, kim olmaktan kaçıyorum? Olmak istediğim kişiyle yaşadığım kişi arasında ne kadar mesafe var? İçten dışa geçen yolculuklarımda hangi düğümlerde tıkanıyorum? Çevremdeki olayları nasıl yorumluyorum? İlişkiler hangi alarm durumunda bitmeli? İnsan kendisini düğümlerinde bulup çözebilir miydi? Tıkalı yollar, sıfırdan inşa edilecek ilişkiler, büyüdükçe uzaklaştığımız şehirler, içimizde sessizce büyüyen öfkeler, çok heyecanlı bir olayda birden sevincimizi bölen gölgeler, herhangi bir seçimimizde yanlış yaptığımızı bize fısıldayan yaralar, büyüdüğümüzü sandığımız anda çocukça verdiğimiz tepkiler, ne çok cevaplanacak soru vardı. Yazarken hangi yanım görünür oluyordu benim bilmiyorum. En iyi bildiğim şey düğümlerimi çözdükçe kendime daha çok görünür olduğuma inanmamdı.
Yazmak tıkandığım noktalarda beni özgürleştiriyordu. Yazmak neden kaçtığımı, neye yaklaştığımı belirginleştiren bir eylemdi. Yazmak, sıkıştığım yerlerde içimde bir kapı aralar, beni yeniden özgür kılardı. Bazen bir davranışta, bazen bir sözlükçe, bazen kısa bir konuşmada, belki de bilmediğim bir uzaklıkta duyduğum haberlerin örüntülerinde bile bana karmaşa gibi gelen hayatın labirent yollarında kendimi bir aynaya bakarcasına bulup aydınlığa çıkaracak daha önce görmediğim bakış açıları bulup netleşmek için yazardım. Düğümlere gözü kara cesaretimle daldığım zamanlarda karanlık yollar önümde bana karmaşa yaratan zihin dağınıklığımın bir düzene girmesine izin verirdi. Düşüncelerim pide kuyruğundaymışçasına sıraya girerek birbiri ardına açlığın verdiği sabır ile çözülür ve anlam kazanırdı. Ben yaşadıklarımda söyleyemediklerimi, başkalarında gözlemlediklerimi, başkalarının söylediklerini veya söyleyemediklerini, kendime ait acıları, sevinçleri, diğerlerinin duygularına ait hisleri, hangi yüzleşmelerin bana iyi geldiğini, hangi anıların sürekli bende tekrar ettiğini, hangi duyguların eşiğinde durup kaçtığımı, hangi acıları ertelediğimi, hangi olayda kendime hiç şefkat göstermediğimi, hangi durumdan geri geri kaçtığımı, hangi umutların beni sarmaladığını, hangi hayallerin beni ben yaptığını ancak bu yolla gözlemleyebiliyordum. Gördüğüm bir düğüm var ise ben hemen bir kağıt ve kalem alıyordum elime. Vakit kaybetmemem gerekiyordu. Kendimi bulmanın tek yolu korkmadan en gerçekçi soruları sormaktan geçti. Yazarken ben tüm süper kahramanların güçlerine sahiptim. Yaratılan tüm evrenlerin içinde en güçlüsüne sahip olandım. Yazarken kendimde ya da bir başkasında yaralarımı tespit ediyor, diğerlerinde gördüğüm yaraları gözlemleyebiliyordum. Yaşanmış herhangi bir olayı kafamdan defalarca geçirsem de sonuca bağlanamazdı. Ama yazmaya başladığımda karmaşa içeren her durum daha ilk paragrafta çözülürdü. Ben yazarken daha iyi düşünebiliyordum. Beynimin bana açtığı yollar yazı yazarken beni çıkmazlarımdan kurtarırdı. Hatta çoğu zaman yazarken ben daha önce hiç fark etmediğim önemli ayrıntıları bulur, ortaya çıkarırdım. Her düğüm çözülmeyi bekleyen bir hikayeydi. Kelimelerle kendine dokundukça içimdeki çocukla yetişkin benliğinin el ele yürüdüğünü görüyordum. Amaç tamamlanmak değil, dönüşmek için yola çıkmaktı.